Evet canım, geçmiş olsun. Şimdi senin çekmiyorum çünkü bu varikosel hassas bir konu, özel bir konu. Sen şu anda bekarsın ama çoluk çocukla ilgili şeyler olduğu için insanların bu özel hayatına müdahale olmaması için bu çekimleri genellikle böyle yapıyorum. Ne zaman ameliyat olmuştun?
Yaklaşık 5 ay önce ameliyat oldum.
5 ay. Şimdi sen burada yapılmış eski tahlilini görüyorum ve yeni tahlilini görüyorum. Sen de şimdi ne kadardı damarların büyüklükleri?
3,5 ile 5 santim, yani milimetre arasında değişiyordu, evet.
Milim. 3,5 milim damarlar vardı. Bir tane 5 milim büyük bir damar görmüştük.
Evet. Evet. Evet.
Ve onlara aşırı miktarda reflü oluyordu. Grade 3-4 varikosel diyerek ameliyat etmiştik 5 ay önce. Şimdi bu Mart ayında zaten bu tahlili yaparak sana karar vermiştik.
Evet.
Burada sperm tahlilinde bazı düşüklükler vardı. Bakıyorum şimdi 9 milyon spermin varmış. Hareket biz 15 milyon olmasını istiyoruz. Sen de 9 milyonmuş. İşte hareket %40 hareketli olsun istiyoruz. %21'miş. Ondan sonra A hareket 0, B hareket %13. Ondan sonra bunlarda düşüklük var. %79 hareketsiz spermin varmış. Morfoloji olarak da tam normal sperm hücresi yokmuş. %0 demiş burada. Şimdi senin yaptığımız ameliyatta bizim damarları tamamen çıkartma dediğimiz bir yöntem. Sana da onun fotoğraflarını göndermiştim.
Evet.
Damarları uzun bölümler halinde çıkartarak içeride damar bırakmıyoruz. Biz buna işte kendimiz bir teknik adı koymak istedik ve İstanbul varikoselektomi tekniği dedik. Yaptığımız şey normalde damarlar bağlanır ve 3 ayda ancak kaybolur. Ama biz o damarları bağlamak yerine tamamen çıkartarak daha ameliyatın birinci günü hasta iyileşmeye başlıyor. Ameliyat iyileşmesi zor oldu mu? Nasıldı sence?
Hiç zor olmadı. Yaklaşık yani 3 gün sonra normal günlük rutin yaşantıma dönebildim.
Kaç günde çalışır sence bir insan bu ameliyattan sonra?
5. günden sonra rahatlıkla çalışabilir. Ağır bir işte çalışmıyorsa.
Çalışır. Ağır, masa başıysa diyorsun veya çok ağır olmayan bir işte 5.
Masa başıysa evet, rahatlıkla çalışabilir.
günde çalışır diyorsun. Doğru. Ameliyat iyileşmesi çok zor değil.
Yok değildi. Bir hafta sonra hemen yani normal günlük tamamen rutinime dönebildim.
Dönebildin. Güzel. Şimdi ameliyatın 5. ayında sperm tahliline bakıyoruz. 9 milyon olan sperm 45 milyona çıkmış.
Evet.
Bu çok iyi. Sen sonrasında bir ilaç herhangi bir şey kullandın mı?
Yok, herhangi hiçbir şey kullanmadım.
Hiçbir ilaç kullanmadın. Şimdi normalde aslında her hastada ilaçsız sonucu tam böyle görmek istiyorum ama bilimsel açıdan sonucu anlayabilmek için. Ama tabii herkes çocuk istiyor. Çocuk isteyen insanda da en iyisi biraz daha ilaç verelim, daha hızlı olsun diye yapıyoruz. Halbuki sen tabii bizim için ideal. Ameliyatın faydasını görmek için idealsin. Gerçekten 9 milyon 45 milyona çıkmış. Çok çok iyi. Toplamda yine orada 1 mililitre vermişsin. Yine 9 milyonmuş. Şimdi 95 milyona çıkmış. Çok çok iyi. Hareketlilik %21'den %42'ye çıkmış. %40 bizim limit. %42 yani o da normal şeye gelmiş. Yani şu anda çocuk olmaması için bir sebep kalmadı. Daha henüz 5. ay itibariyle çok güzel. Morfolojideki düzelme en yavaş olan.
Hiç düzelmez diyorlar. Öyle bir şey yok. Düzeliyor. %0 normal sperm varmış. Şu anda %1 normal sperm var. O da gittikçe daha da iyi olacak. Ama şu an için çocuk olmasına engel bir durum yok. Doppler'le baktım şimdi sana.
Hı hı.
Doppler'le baktığımda o 5 milim damarlar, 3,5 milim damarlar bitmiş. Tamamen sadece kaç ölçtük ölçtüğünde?
Evet, hiç yok. 2.2 ölçmüştük.
2.2. En genişini 2.2. Ondan da 1-2 tane öyle damar var. Gerisi çok daha ufak damarlar. İşte bizim teknikte o damarları kendi kendine kaybolmasına bırakıldığı zaman %50'si gerçekten iyi kayboluyor ama %50'si kaybolmuyor. Benim geçen sene yaptığım ameliyatların birçoğu nüks hastalar. Başka yerlerde olmuş, nüksetmiş hastalar. Bizde de nükseden var. Yok değil. Ama çok düşük oran. Sen de Allah'ın izniyle bir nüks beklemiyorum. Gayet iyi. Damarlar kaybolmuş. Çok da hızlı dönemde. Yani daha zaten ameliyat sonrası birinci ayda bakmıştım sana ve damarlar kaybolmuştu. Şu anda da sperm sonucunda da çok iyi sonuçlar almışız.
Evet.
Geçmiş olsun. 6 ay sonra tekrar sperm tahlili yapacağız.
Tamamdır.
Bekar olduğun için onda da normal görürsem artık diyeceğim ki rahat ol. Bir sene iki sene sonra bir bakalım, tekrar yapalım. Senin her şey başarılı. Memnunsun değil mi?
Evet, çok memnunum hocam. <laughs> Elinize emeğinize sağlık.
<laughs> Yani varikosel ameliyatı işe yaramaz diyenler var. Gözünle canlı şahitsin. Sen de spermleri arttırdı.
Evet, tabii ki yani 5 kat bir artış var.
Çok zor da değil.
Yani çok mükemmel bir sonuçlar, evet.
5 kat artıyor. Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Hadi bakalım. Geçmiş olsun. Sağ olasın.